Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çörek ekmek nasıl yapıldığını size göstereceğim. Çörek ekmeklerinin malzemelerini söylüyorum. 6 su bardağı un, 1 paket maya, bir de 1 tutam tuz, birazcık da sıcak su. Şimdi karıştırıyoruz. Çörek ekmek bu kıvamda olacak işte. Bu kıvamda işte böyle. Şimdi hamuru dinlendiriyoruz. Hamur mayalandı. Şimdi ise cam tepsiye yağlı kağıt seriyoruz. Altı yapışmaması için un döküyoruz. Şimdi ekmek hamurunu döküyoruz. Ben susam sevdiğim için susam dökeceğim. Bismillah. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında üzeri kızarınca kadar pişiriyoruz. 35 dakika piştikten sonra sonunda çörek ekmeğim hazır. Yapanlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye.